Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Çağdaş Çözüm E K P S Kursları, Bakırköy K P S Kursları, Gazi Hoca. on sekiz Nisan iki bin yirmi üç Salı. Herkese hayırlı günler dilerim. Selam alan herkese selam aleyküm. Selam veren herkese aleyküm selam. Evet. Gündem E K P S S, gündem seçimden önce olabilir dediğimiz E K P S S atamaları. Biliyorsunuz bugün ayın on sekizi Salı, yarın çarşamba, perşembe günü Arife, mübarek e, Ramazan bayramı da Cuma günü itibaren Cuma, Cumartesi, Pazar günü. Yani e, yayına bağlanmadan evvel sabahtan beri farklı arkadaşlarla Ankara'da, özellikle Aile Sosyal Bakanlığı'da bir iki arkadaşla ulaşmaya çalıştım. Yalnız her bayram öncesi aradığım hiçbir arkadaş yerinde değil. Yani herkes aslında devlet memuru olarak işte ister daire başkanı olsun, ister müdür olsun, kim olursa olsun, ister memur olsun, ta geçen haftadan, yani geçtiğimiz cumadan itibaren izne ayrılmışlar. Devlet memuru olmak Türkiye'de öyle bir lüks. İşini bağlayan bir günlük, bir buçuk günlük izin dahi olsa bunu pazar, salı, çarşambayı da alarak işte mazeret izni veya yıllık izinden kullanarak ta cumadan bir sonraki pazartesiye kadar dokuz günlük ara izinler yapabiliyor. Bir de biliyorsunuz bu izinlerin üzerine e, ara sömestr dediğimiz, ki aslında o da bir yanlış. Neyse, oralara girmeyelim. Okullar ne kadar açık kaldı ki sömestr tatili yapıyoruz. Ee, arkadaşların birçok kısmı, ulaşmaya çalıştığım arkadaşların birçok kısmı mevcut iş yerinde değil. Ama benim görüştüğüm kadarıyla, benim aldığım bilgilerle bu aralar seçimlerden önce Aile ve Sosyal Bakanlık'ta ikinci bir E K P S S atamasıyla ilgili en ufak bir çalışma yok.
Bakan hanımefendi Derya Yanık hanımefendi ile ilgili de bu konuda e, atamanın maalesef seçimlerden sonra kalacağını, yani seçimlerden sonra atama yapılacağını, orada şunu mu ifade ediyor? Gerçi Derya Yanık hanımefendi seçimlerden sonra Cumhurbaşkanlığı seçilse dahi, hükümeti, Bakanlar Kurulu'nun seçme hakkı onda olsa dahi milletvekili olacağı için yeni bakan gelecek. Ama bunlar artık lafın gelişinden mi, sözün gelişinden mi engelli atamaları seçimlerden sonra yapacağız şeklinde geniş ifadeler kullanıyor. Seçimlerden sonraki süreç bir hafta sonra da seçimlerden sonra, üç ay sonra da seçimlerden sonra, bir yıl sonra da seçimlerden sonra. Benim gördüğüm, benim anladığım kadarıyla bugün, yarın, Perşembe günü zaten kimse kalmamış hiçbir kamuda. Herkes tatil modunda. E K P S ile ilgili hiçbir çalışma, hiçbir değer yok. Artı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bugün Afyonkarahisar'da seçim mitinglerine başlamış. Yani herkes şu anda seçimlerden dolayı yoğun bir takvim. <coughs> Dün akşam e, Cumhurbaşkanı adaylarımızdan Muharrem İnce Beyefendi'nin engelli kadrolarıyla ilgili bir açıklaması. Aynı e, on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu gibi kardeş engelli kadrolar boş. Boş olan kadrolar var. Siz bu kadrolara niye atama yapmıyorsunuz şeklinde bir serzenişi var. Diğer partilerde de bakıldığımız zaman şu anda zaten iktidar hariç diğer partiler ancak seçimlerde kazanırlarsa gündeme getirecekleri bir süreç. Yani gözüken olay yine ihtimali göz önünde bulundurarak bu hafta içerisinde bir şey çıkmaz. Bayramdan sonraki yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Nisan haftası eğer bir atama ile ilgili haber çıkmazsa, ki çıkma ihtimali yüzde on bile değil. Atama ile ilgili bir haber çıkmazsa işte bayramdan sonra ayın yirmi beşinde öğretmen üç bin beş yüz öğretmen ataması, ki bana gelen ifadelerde ya üç bin beş yüz atama yaptık ya şeklinde bir ifade. İyi de o üç bin beş yüz atama öğretmen ataması.
Engelli kavramında Türkiye'de doksan bin kişilik bir kitle var. Bu kitlenin beş bin kişilik bir kitlesinde öğretmen, lisanslar biliyorsunuz pedagoji formasyonu yoksa öğretmenlik tercihi yapamıyor. Ön lisanslar, liseler zaten yapamıyor. Bizim buradaki temel e, serzenişimiz diğer kadrolarda memurluk ve diğer kadrolara atama yapılacak atamayla onunla ilgili de atama yaptık ya gibi ifadeler, yani Şubat'ta yirmi yedi Şubat'ta açıklanan iki bin üç yüz yirmi üç tanecik iki tane yirmi üçlük atamayı atama yaptık ya şeklinde ifadeler dönmeye başlayınca, ki bunlar geçen salıdan beri şu anda dokuzuncu salıdan salı sekiz dokuzuncu gün veya sekizinci gün aynı ifadeler tek bir kalem gibi söylenmeye başlandı maalesef. Arkadaşlar bana Twitter'da en üst seviyedeki işte engellilerle ilgili tweet şeyleri atıyorlar. O tip şeylere arkadaşlar devam edin. Yani umudunuzu kırmak istemem. Fakat seçimlerden önce bir atama dün geçen hafta salıdan itibaren ne dediysem ben hala o çizgideyim. Umarım yanılırım. Ama gözüken olay atamalar seçimlerden sonraya kalacak. Atamalar seçimlerden sonraya kalacaksa iki tane seçenek var. Birinci seçenek Cumhurbaşkanımız, on ikinci Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak devam eder. Yeni bir Bakanlar Kurulu oluşturur. Yeni bir Aile ve Sosyal Bakanlar gelir ve süreç devam eder. Ö olduğu zaman en baştan beri dedikleri gibi Ekim otuz bir Eylül'e kadar kamudaki boş kadrolar belirlenir. Bu on beş yirmi Ekim gibi tamamen sabitlenir. Ekim sonu, Kasım başı, Aralık gibi de bir alım olur. Ama buradaki alım sayısı bin olur, üç bin olur, beş bin olur, on bin olur, elli bin olur ki elli bin olmaz. Orada hiç kimse hiçbir yorum yapamaz. Ama zaten şu vardı. Sosyal Hizmetler, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın baktığımız zaman orada zaten kullanmadığı altı bin civarında bir boş kontenjan var. O kontenjanlar kullanılmıyor. Bu sözleşmeliden kadroya geçiş E Y T ile beraber oradaki değişim kaç bin oldu? Kadro altı bin olarak boş kontenjan duruyor mu? Yoksa bu kadro sekiz, on, on iki, on beş, yirmi bine mi çıktı? Veya üç bine, dört bine mi indi? O sayısal değerler şu anda bilinmiyor. Fakat görülen olay eğer mevcut siyasi iktidar devam ederse Aralık, Ocak ayı gibi olacak. Burada şu da var, eğer Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız devam ederse iki bin yirmi dört Mart ayında bir yerel seçim var. Tabi orada bir sürü eğerler eğerler tekrar devreye girecek. İşte Ankara, İstanbul, İzmir ve büyük şehirleri mevcut siyasi iktidar geri almaya çalışacak. Bunlarla ilgili sayısal değerler ne olur bilinmez. İkinci ihtimal on beş Mayıs sabahı Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu olarak seçildi. Yeni bir nefes, yeni bir kadro. Ee, bu insanların devlete gelmesi, devletteki e, yapılanmayı tanıması, çalışmaları, şunlar bunlar. Bakmışsınız Ağustos gibi bir atama müjdesiyle gelinebilir. Ha, bunlar yaşama ile ilgili ve ilk defa atama yapacakları için o ellerindeki, ki bundan sonra seçimlere yirmi dört yirmi beş gün var, meydanlarda engellilerle ilgili biz beş bin kadro alacağız, biz yirmi bin kadro alacağız, biz üç bin kadro alacağız. O verilecek vaatlerle paralel olarak Ağustos ayı içerisinde Ağustos Eylül gibi bir alım yapılabilir. Yani mutlaka ikinci bir alım gözüküyor iki bin yirmi dört E K P S S'den önce. Ha bu ikinci atım alım üçüncü atıma dönebilir mi? Bunların hepsi meçhul. Bunların hepsi acabalar arkadaşlar. Ben şu anda ne e, Cumhur İttifakı'nı ne Millet İttifakı'nı ortada yorum yapıyorum. Bir tarafta biz iki bin yirmi, iki bin ikiden itibaren engellileri bulundukları ortamdan yaşama dahil ettik. otuz altı bin engelli aldık. Daha da alacağız diyen bir iktidar. Bir tarafta ise on beş Mayıs'ta halkın tece-, e, oy kullanmasına göre yüzde elli artı biri kim alacaksa, eğer halk Kemal Kılıçdaroğlu diyorsa, ha burada Muharrem İnce, Sinan Oğan beyefendiler de var. Fakat anketlerde zaten yüzde iki, yüzde üçlerde gözüküyorlar. Yani bu yarış iki aday arasından geçecekmiş gibi gözüküyor. O yüzden söylüyorum. Artı mesela, e, ne olursa olsun Muharrem İnce birinci olarak çıksa, Muharrem İnce'den sonraki ikinci kişiyi şu anda kimse tanımıyor. Kadrosunu şu anda tamamen tek başına biz bu işi yaparız diye çıkıyor ama anketlerde hiç o şekilde göstermiyor. Tabi bir tarafta yüzde iki gösteren anketler var. Bir tarafta yüzde on iki gösteren anketler var. O da işin politikası. Türkiye'de maalesef bir şeyler karma karışık. Bizi ilgilendiren kısım Seçimlerden sonraki süreçte atama olacak. Eğer bu atamalar Ağustos gibi yapılırsa Mart seçimlerinden önce Ocak, Şubat gibi üçüncü bir alım yapılabilir. üç bin beş yüz öğretmenden sonra bir Eylül'de veya bir Eylül'de başlayacak üç bin beş yüz öğretmenden sonra Aralık sonu, Ocak başı gibi, Aralık sonu gibi bin veya yedi yüz elli civarında ikinci bir öğretmen alımı çıkması muhtemel. Bunların tamamı da bugün on sekiz Nisan, Nisan'ı saymadığımız zaman Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Yani mantığa göre ilk açıklamanın gelebileceği tarih dört ay sonra. Çok güçlü olabilecek tarih Aralık. on ikinci ay, dördüncü ay, sekiz ay sonra. Ve şunu ifade edeyim. Ee, malum yaşadığımız büyük felaketten sonra maalesef yüz, yüz on, yüz yirmi bin civarında bir yaralı ve bu yaralılar içerisinde de işte uzuv kaybı olsun, farklı nedenlerle olsun engel raporu alabilecek yaklaşık bir yirmi yirmi beş bin insan ve bunlar içerisinde de en az lise mezunu olup bir noktada kendine yaşam garantisi bir iş, e, yeri, iş imkanı sağlamak için sınavlara girebilecek belki de bir on bin kişilik, on beş kişi, bin kişilik yeni bir engelli adayı bu sınavlara girecek. Yani doksan bin, doksan altı bin olan başvurular bir bakmışsınız yüz on, yüz on beş bin lira çıkmış olabilir. Sisteme yeni bir on bin, on beş bin insanın girmesi demek, potada bekleyen insanların kazanmaları veya hedeflerinin daha çok zorlaşması demek. Çünkü bunlar bir yarışma sınavı. Dünden beri beni çok arkadaş arıyor, çok veli, çok, çok veli arıyor. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. E K P S S sınavına sizi kaşınızdan gözünüzden dolayı almıyorlar. Yaklaşık olarak seksen beş bin kişinin sınava girdiği, elli beş bin kişinin tercih yaptığı ve iki yıl içerisinde altı binde on iki bin, on dört bin kişinin alındığı bir yarışma sınavı. Bu yarışma sınavı da sizin yetmiş puan aldığınızda size denk gelecek bir yarışma değil.
Ne kadar yüksek puan alırsanız, ne kadar sıralamada birinci ile aranız arasında, sizin arasındaki sayı daralırsa, yani siz sıralamada ne kadar yüksek puanla ne kadar düşük sıralamaya sahipseniz atanacağınız bir sınav. O yüzden şu anda yaklaşık atama bekleyen elli bin civarında veya kırk sekiz bin civarında diyelim. O sayılar çünkü hiçbir zaman net değil. Tercihlerde anca belli olur. elli bin civarında atama bekleyen bir arkadaş iki bin yirmi veya iki bin yirmi iki, iki bin yirmiler zaten yirmi dört, yirmi bir Nisan iki bin yirmi dörtte geçerliliğini kaybedecek. Onlar boşa düşecekler. iki bin yirmi veya iki bin yirmi ikide atama bekleyen elli bin arkadaştan en iyi ihtimalle altı bin, sekiz bin, on bin tanesi gittiğinde otuz bin arkadaş bu yerleştirmeler sonucunda boşta kalacak. E, e, kırk beş binde bekleyen arkadaş vardı. otuz artı kırk beş, yetmiş beş bin. on beş binde yapıya yeni giren ilk defa rapor alan arkadaş doksan bin. on binde deprem bölgesinden gelen engelli arkadaş olsa yüz bin. Tekrar yüz bin kişilik bir kitleyle iki bin yirmi dört Nisan'la yarışacaksınız. Her ne kadar sınavlar şu andaki yönetmenine göre dört yıl geçerli olsa da eğer hükümet değişirse, ki bence mantıklı olan o, bu sınavlar iki sınav arası geçerli olması lazım. Yani öğrenci iki bin yirmi dört yılı içerisinde iki bin yirmi dört yirmi bir Nisan'dan sonra sadece iki bin yirmi dört puanıyla tercih yapabilmesi lazım. Ve anladığım kadarıyla ister mevcut siyasi iktidar kalsın, ister Millet İttifakı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu on üçüncü Cumhurbaşkanımız olsun, bu sınavlarla ilgili verilmiş sözler var ve bu yapılar baştan sona kadar değişecek. Ve görülen süreç, yakın süreç içerisinde öyle Türkiye yüz elli, iki yüz, üç yüz bin kamu personeli sınavsız alma mantığı yok. yüz bin öğretmen alınacak sözü var. Doğrudur. yüz bin öğretmen bekleyen dört yüz bin öğretmen içerisinde seçilecek. Eğer yüz bin öğretmen alındığına sınava giren yüz bin kişi varsa herkes alınacak demek. Ama sınava giren dört yüz bin öğretmen varsa dört öğretmenden biri alınacak, üçü boşta kalacak demek. Ya bunlar hep vaat. Aynı vaatleri E K P S S'ler için maalesef sayısal olarak azız veya sosyal medyada kendimizi daha tanımlayamadık.
Çok sesimiz çıkmaya çalışıyor ama çok farklı yönlerde çok dağınık, çok cılız seslerimiz çıkıyor. Maalesef örgütlenemiyorsunuz. Farklı dernekler, farklı kurumlar olmasına rağmen herkes kendi yoluna bakmaya çalışıyor ve tek bir kuvvet olunamıyor maalesef. O yüzden de şurada herkese seçimlerle ilgili bir parmak bal çalınırken şu ana kadar açıkçası takip ediyorum. Artı dediğim gibi bir sürü arkadaş bana yazıyor. Şu ana kadar engelli kardeşlerle ilgili, engelli istihdamlarla ilgili herhangi bir plan, proje mantıklı olarak yapılmadı. Ve gözüken olay da bilmiyorum yarın ne olur, öbürsü gün ne olur. Bir şey diyemiyorum. Fakat ben şunu söylüyorum. Bakın tekrar tekrar ifade ediyorum. Lise sıralamanız bin dört yüzün üzerindeyse eğer ikinci bir atamayı bekleyebilirsiniz. Risktir. Bana göre dokuz yüzün altıdır. Ama dokuz yüz ile bin dört yüz arası da o beş yüz kişi bekleyebilir. Ama sıralamanız bin dört yüzün üzerindeyse kendinize hedef biçin. E K P S S iki bin yirmi dörde uğraşın, çalışın. Aksi halde Aralık Ocak geldiğinde üç aylık bir süreç kalacak. Bu üç aylık süreçte çok büyük sıkıntı yaşayacaksınız. Süre yetmeyecek. Şu anda altmış yedi yetmiş aldıysanız alacağınız puan yetmiş üç yetmiş dört olacak. Ama doksanlı seksen sekizli puanların gittiği yerde sizler bir işe maalesef puanınız yaramayacak. iki bin yirmi altıyı bu sefer önünüze hedef koyacaksınız. Sizden iki yıl daha ömür geçmiş olacak. Ama şimdiden çalışmaya başlarsanız ve inşallah yüksek bir puan alırsanız iki yıl önceden işe girmiş olacaksınız. Ön lisanslar iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüzün üstündeki puanlar iki bin yirmi dördü kendilerine hedef biçsinler. Ve hemen lisanslar üç bin sekiz yüz dört bin civarındaki lisanslar. Ya hocam lisanslardan yetmiş sekize düştü. Doğrudur. üç bin beş yüz öğretmen ataması gitti. Doğrudur. Ama üç bin beş yüz homojen olarak gittiği gibi gözüküyor. Yani puanı yüksek olanlardan değil. O yüzden lisans alımlarında sayı kaç olur? Sıralama kaça düşer? Birinci alımda yetmiş sekize düştü. İkinci alımda bu alım altmış sekize kadar düşer. Bir mantığı gerçekçi mantıklar değil arkadaşlar. Bunların hepsi sayısal verilerle ölçülebilecek mantıklar. Ve biz burada sadece tahmin yapıyoruz.
Yani elimizde hiçbir belge olmadan eğer şu şöyleyse şöyle, bu böyleyse böyle diyoruz. Sonra çıkıp birileri bizi eleştiriyor. Eleştiren kişilerin de işin ilginç tarafı okuma yazması bile yok. Neyi eleştirdiğini de bilmiyor. Ama eleştirebiliyorlar. En azından biz çıkıyoruz. Diyoruz ki bakın arkadaşlar böyle böyle böyle. Böyle yaparsanız bu daha mantıklı. En azından şunu söylüyorum. O böyle böyle silersek. Sıralamaya göre kendi durumunuza bakın. Ben atanacağım diye çok fazla beklemeyin. Kendinize hedefler koyun. iki bin yirmi dörtte çalışmaya başlayın. Çünkü bu sınav bir puan sınavı. Bu sınav Açık Öğretim Fakültesi'nin hazırlama veya diğer ehliyet sınavı gibi sadece sizin olduğunuz bir sınav değil. Bu sınav yarışma sınavı. Yapmış olduğunuz her doğru, her yanlış sayısına göre belli bir sıralamanın olacağı ve siz o sıralamada ilk beş yüzde misiniz, ilk üç binde misiniz, ilk yedi binde misiniz, ilk on binde misiniz? Onu göreceğiniz bir sıralama. O yüzden ne olursa olsun, ne olursa olsun, yani ne olursa olsun hedeflerinizi ortaya koyun. Ben tekrar söylüyorum. Süreç çabuk geçiyor. Ya ben ikinci atamaya bakacağım. İkinci atamada çıkabilirim. Ve ben bakın tekrar söylüyorum. Bir sürü engelli arkadaşla irtibat halindeyim. Lisede yetmiş altı olan adam da bekliyor. Lisede doksan puan alan, ilginç de lisede doksan puan alan hocam kursa geleyim diye dil döküyor. Ben diyorum ki atanırsın. Öbür tarafta yetmiş altı alan adam. Aralarında en az altı bin kişi var. Ben atanacağım diye atama bekliyor. Değişik bir süreç. Ben tekrar söylüyorum. Eğer sıralamanız benim dediğim limitler üstündeyse mutlaka iki bin yirmi dördü kendinize hedef biçin. iki bin yirmi iki E K P S S'den, iki bin yirmi E K P S S'den arkadaşlar sizlere ekmek çıkmaz. Umarım yanılıyorumdur ama bu konularda çok fazla yanılmam. Ya hocam işte bize bu tarihi vermişsiniz, bize bu süreci vermişsiniz. Ben hep eğer, eğer, eğer diyorum.
Ve hep ihtimalleri koyuyorum. Artık burada ne devlet personel müdürüyüm, ne Sosyal Aile ve Sosyal Bakanlığı'ndan müsteşarım, ne bakanım, ne AK Parti il başkanıyım, ne AK Parti yöneticisiyim. Ben de sizler gibi bir vatandaşım. Konunun şekli, konunun boyutu bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyecektim. Bizim Koca Kafa e, uzaktan eğitim sayfamızın E K P S S kitaplarının satış sayfası olan w w w nokta kocakafa nokta com nokta t r sayfası açıldı. Sayfada eksikler var. Yaklaşık bir yirmi gün sonra tam anlamıyla bitecek sayfa. Şu anda sayfa yayında. Gidip kitaplarımızı, görselleri, özellikleri oradan inceleyebilirsiniz. w w w nokta kocakafa nokta com nokta t r. Kendinize iyi bakın. İnşallah bayramdan önce bir atama haberiyle karşınızda olabilirim ama zor gözüküyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun.